Şimdi sorumuz şu şekilde: A ve B doğal sayılar olacak şekilde A eksi B çarpı A artı B'nin 111 olduğu bilgisi veriliyor ve buna göre bu ifadeyi sağlayan AB ikilisi bizlerden isteniyor. Şimdi şu ifadeyi yazacak olursam ben, şu 101 nedir? 101 asal bir sayıdır. Asal bir sayı olduğu için çarpımları ne olacaktır? 101 çarpı 1 olacaktır. 101 çarpı 1 olacaktır. O zaman başka çarpan olmadığı için demek ki bu iki ifade şu ifadeyi karşılıyor olacaktır. O zaman farkları bu iki ifadenin ne olacak? A eksi B'nin 1 olduğunu ve A artı B'nin de biz buradan ne olduğunu söyleyebiliriz? 101 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sayılardan biri 1, diğeri 101 ise, değil mi? Ben bunu taraf tarafa toplar isem eksi b artı b'yi götürecek ve 2a benim ne olacaktır? 102 olacaktır. 102 olacak. 2 tane a 102 ise 1a, yani a ne olacaktır? 51 olacaktır. 51 olacak. A 51 ise şurada yazarsam ne olacaktır? B ifademde A 51 ve B de ne olacaktır? 50 olacaktır. Bu durumda AB ikilim benim ne olacaktır? AB ikilisi eşittir 51'e 50 olacaktır. 51'e 50 olacaktır. Yani bu koşulu sağlayan 51 ve 50 doğal sayıları bizim bu ikilimiz olacaktır. Ve cevabımız bu.